Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi Derya biz Derya bana bilmeceler hazırladı. Ben de onları bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilkinde böyle bir tane şeyimiz var. Bir tane bilmecemiz var. Hemen okuyorum. Çıt eder ateş çıkar. Çıt eder ateş çıkar. Çıt. Hıt. Çıt eder ateş. Kibrit. Kibrit. Bakalım doğru mu? Doğruymuş arkadaşlar. Şimdi diğer bilmecemize geçelim. Kağıtlarda yazıyor. Derya bize yaptı zaten. Şimdi diğerini okuyalım. İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim. İn, İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim. Bu odunları dişlerim diyor. Testere, testere. Nasıl bildim? Şimdi diğer bilmecemize geçelim. İçi ateş, dışı taş, yarı kuru yarı yaş. Ee, içi ateş. Yani içi ateş. Ee, yarı kuru, yarı yaş, dışı taş, yarı kuru, yarı yaş. Dünya arkadaşlar, içi iç çekirdek çok sıcak değil mi? O yüzden diyor. Süper bildim ya. Şimdi diğerine geçelim. Yemeğin başı hastanın aşı. Çorba. Bu çok kolaymış. Derya kolay bazen yapmış. Diğerine geçelim. Bir hayvanın var, kuyruğundan uzun burnu var. Kuyruğundan uzun burnu. Kuyruğundan uzun burnu. Kuyruğundan uzun burnu. Kuyruğundan uzun burnu. Arkadaşlar bir yarım saattir arıyorum. Ee, anlamadım. Ee, biraz daha bekleyeyim. Arkadaşlar buldum. Ee, bu şeydi. Fil fil fil. Arkadaşlar diyor ki bak bakın burn, burnundan uzun, yok kuyruğundan uzun burnu var arkadaşlar. O zaman fil. Diğerine geçelim. Derya süper hazırlamış kağıtları.
Si- siyah tabakta inci boncuklar. Ne bu? Ee, siyah tabakta inci boncuklar. Siyah tabakta inci boncuklar. Siyah tabakta inci boncuk. Geldi Derya. Oha Derya nasıl geldin?
Gelirim. Sihirlerim var benim.
Derya süper şeyler hazırlanmışsın. Ama şu siyah tabakta inci boncukları anlamadık. Neydi bu?
Siyah tabaklarda
İnci boncuklar. Yıldız.
yıldız. Cevabı yıldız.
İşte. Arkadaşlar Derya çok güzel bilmeceler hazırlamış. Burada zaten bütün bilmeceler. Bakalım kaç tane bilmece var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bilmece var.
Şimdi onları bana oku hele. Ben yapayım.
Derya biz önceden gelecektin Derya'cığım. Şimdi sana bir kere okuyalım.
Şimdi.
O da günahtır. İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim hızlıca.
Yani ee,
Kendisi hazırlanmış, hatırlamıyor.
hatırlamıyorum bak.
He doğru ya, çok geçti. Söyle. Bak odunları dişlerim diyor arkadaşlar. Arkadaşlara söyledim zaten ben.
Arkadaşlar yorumlara yazın neymiş.
Arkadaşlar yorumlara yazmayın.
Yazın yazın.
Derya bunun cevabı testere.
Ne? Testere mi? Testere, testere.
Bak Derya, bak odunları dişlerim. Zzzz.
Makine.
Hey, daha bilmeceyi anlatmamış.
<laughs> Daha bir yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar Derya gitti. Ee, arkadaşlar böyle böyle videoların şeyi gelmesini istiyorsanız, devamı gelmesini istiyorsanız, ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Arkadaşlar birinci kanalım erdemx. erdemx. erdemx yazarsanız YouTube'da çıkacaktır. Bu ikinci kanalım zaten arkadaşlar benim. Ee, şeydir değil mi? Ufukx Aydın. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.